Merhabalar, kanalıma ve evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok iyiyim. Havalar çok sıcak. Malum sıcaktan da sürekli oturma modundayız. Böyle hiçbir iş yapasımız yok. Eminim siz de öylesinizdir. Evet, ben de öyleyim. Ama bugün o kadar çok temizlik yaptım ki eninde sonunda yine biz yapacağız. O yüzden önümüzde bayram olduğu için sürekli temizlik yapma modundayım. Sabah telefonu elime bir aldım, maalesef bir daha alamadım. Çünkü kahvaltıdan sonra hemen biraz oturdum, tabii ki de oyalandım. Daha sonra ya Allah ya Bismillah dedim. Temizliğe bir koyuldum yatak odamın camını. O kadar toz oluyor ki bizim burası hep cadde olduğu için sürekli arabalar gelip gidiyor.
Ve camın dışı çok toz oluyor. Ben de rahatsız olduğum için ve de takıntılı olduğum için sürekli o camı öyle tozlu görmek istemediğim için siliyorum. Haftada bir muhakkak siliyorum. Yatak odamın camını falan sildim. Oturma odasını sildim. Mutfağınkini sildim. Diğerlerini silmedim. Nevresimimi falan yıkadım. Pike takımımı yıkadım. Hazal'ın yatak örtüsünü falan yıkadım. Dördüncü makine de şu an çalışıyor. Çamaşır ser topla derken akşam ettim. Akşama da şöyle su koydum. Şehriyeli, erişteli yoğurtlu bir makarna yapacağım. Üstüne de tereyağı yakacağım. Hava çok sıcak olduğu için malum sulu yemekler yenmiyor. Köfteli bir sulu yemek pişireyim, pilav yapayım dedim ama tekrardan da böyle çok yorulduğum için böyle soğuk soğuk yoğurtlu bir şeyler canım istedi. Baktım erişte varmış, bunu güzelce yoğurtlayacağım. Üzerine de tereyağı yakacağım. Yanına da bol yeşillikli bir salata, bir de karpuz. Oh, yazın en güzel gidebilecek yiyecekler diye düşünüyorum. Zararlı olduğunu bile bile de maalesef o kadar kola içiyoruz ki akşama kadar. İçiyoruz yani çok sıcak olduğu için. Ve yine masamın şeklini değiştirdim. Bu masa benden neler çekiyor bir bilseniz. Ah, biliyorsunuz gerçi. Evin bütün eşyaları öyleydi. Daha önceden beni bilen bilir. Sürekli eşyaların yeri değişirdi. Eşim işten her geldiğinde yine mi derdi, yine mi değiştirdim Filiz? Artık o huylarımı terk ettim. Bir de benim önceden şöyle bir huyum vardı. Halı ve kanepe siliyordum. Sürekli o halı ve kanepe ıslak olurdu. Hiç kimseyi de bastırmazdım. Öyle kötü huylarım da vardı. Çok şükür o huylarımı atlattım. Bir de şöyle bir huyum vardı. Çamaşır makinesine asla çamaşır atmıyordum. Bilmediğiniz o kadar çok değişik huyum vardı ki benim hepsini yavaş yavaş atlattım. Şükürler olsun, çünkü hiç iyi huylar değildi. Kendime zarar veriyordum. Sürekli elimde çamaşır yıkıyordum, kurutuyordum. Kendi çamaşırlarım olsun, eşimin çamaşırları olsun sürekli kendi elimde yıkıyordum. Ama bu seneler seneler önce atlatalı bayağı bir oldu, şükürler olsun. Şöyle balkonumun şeklini de tekrardan değiştirdim. Masayı bu şekilde yaptım. Çiçeklerimi falan da suladım. Sanırım bu kaktüsler burayı çok sevmedi. Tekrardan salonumun balkonuna götüreceğim. Hazal da aşağıda top oynuyor. Eşim de birazdan gelir. Ben de yeşilliklerimi falan yıkayacağım. Yemek yapımına başlayacağım. Suyum kaynasın, dediğim gibi erişteli yoğurtlu bir makarna yapacağım. Sabah da ablam aradı. Yarın ablam ve annemler bana kahvaltıya gelecekler. Onun için biraz hazırlık yapmam gerekiyor. Yufkam vardı, onu çıkaracağım. Akşam sigara böreği falan saracağım. Güzel bir kahvaltı masası hazırlayacağım inşallah onlara. Bir de fesleğenim böyle sararıyor gibi oldu. Ona da çok üzüldüm. Çok güzel beyaz çiçek açtı ama böyle sararıyor gibi oldu. Aşırı derecede suyu seviyor fesleğen. Şuradaydı, birazcık da buraya aldım. Çok güneşe maruz kalmasın diye bu tarafa doğru getirdim.
Ravza'yı da uyutmuştum banyo yaptırıp. O da şu an uykudan uyandı. Karnı da aç, ona bir şeyler yedireceğim hemen. Daha sonra yemek yapımına geçeceğim inşallah. O zaman daha sonra görüşürüz. Yemeğimizi yedik, mutfağı da toparladım. Şimdi kızlarla birlikte dışarı doğru gidiyoruz. BİM'e falan uğrayacağım. Yarın sabah kahvaltıya misafirim var, söylemiştim. Birkaç kahvaltılık eksiğim var, yumurta falan. Hem onları alacağım hem de hava böyle serinlemişken Ravza'yı falan dışarı çıkarmak istiyorum. Hem de ben de hava alırım biraz. O zaman biz şimdi çıkalım. Daha sonra görüşürüz.